Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videodan hepinize selamlar, sevgiler. Üçüncü devreye hoş geldiniz. Aynı zamanda Yıldız Haber YouTube kanalındayız. Biliyorsunuz ki bu akşam Fenerbahçe Sivasspor mücadelesini değerlendireceğiz. üç sıfırlık net bir skor, Fenerbahçe galibiyeti. Saha içinde gözümüze takılan birkaç tane nokta var. Onlardan bahsedeceğiz. Ee, Fenerbahçe Ziraat Kupası'nı kazanabilir mi? Bu oyun nereye gider? İşte bir dahaki sezon işte, e, Jorge Jesus inadı biter mi? Nasıl bir oyun oynanması lazım ve nerelere transfer gerekiyor? Bunlardan bahsedeceğiz. Videoya geçmeden önce bir abone ol tuşuna basarsan eğer çok mutlu olurum. altı yüz aboneye bir şey kalmadı. Desteklerini ben de bekliyorum. Yakında da canlı yayınlarımız başlayacak bu arada. Onun da bilgisini tekrar tekrar paylaşmış olayım. Şimdi e, saha dizilişinde dört bir üç iki gibi gözükse de aslında öyle olmadığını, dört iki üç bir gibi e, oyuna en azından saha içinde e, bu formasyona döndüğünde Zayt Arao gibi oldu. Ama İrfan Can'ın kanatta oynadığı, e, özellikle ters kanatta oynadığı bir oyunda çok fazla e, etkili olamadı ilk yarı. Birkaç tane pozisyonu var. Beklediğimiz gibi başladı. Yani ilk on beş dakika, yirmi dakika bol bol pozisyon ve aslında e, golü bulabilecek anları da yakaladı Fenerbahçe. Batshuayi'nin bir pozisyonu var. E, Karagümrük maçında hatırlayacaksınız, aynı top kontrolü, aynı şekilde bir vuruş denemişti ve gol olmuştu. Bu sefer olmadı. Ama gerçekten de ben pozisyon itibariyle Batshuayi'nin e, yokluğunu fazlasıyla hissetmişiz diye düşünüyorum ben. İrfan dediğim gibi ilk yarı gerçekten çok kötüydü. Sonra ikinci yarı Sivasspor'da Enji'yi o kanada geçince e, daha çok boşluk bulmaya başladı. Çünkü dönen toplar ya Arao'da kalıyor ya Szalai'de kalıyor ve bunlar sol ayaklı oyuncular olduğundan dolayı yani ona doğru pas atmaları daha muhtemel. Ve öyle oldu da zaten. Arda'yı çok fazla göremedik ikinci yarıda. Ee, o tarafta tamam Ferdi Arda işbirliği her zaman çalışıyor. Ama dediğim gibi çok e, sol kanadı denemesi, Luan Peres'in de bindirmelerini fazlasıyla yapmış olması. Bu arada Luan Peres İrfan Can'dan daha iyi kanat bu arada, onu söyleyeyim yani. Çünkü e, bindirmeleri, topu alıp gitmesi, dakika seksende mi ne yanlış bilmiyorsam Szalai bile iki kişinin arasından çıktı. Yani direkt buradan delici bir koşu atması. Yani bunları Szalai ve Luan Peres bile yapıyorsa eğer İrfan Can'ın hayli hayli yapması gerekiyor. Emre Mor yok. Rossi, yani Rossi, ben artık nasıl anlatsam Rossi'yi? Çünkü Rossi topu alıyor, geliyor, çalım atıyor. Şuraya kadar varıp geri pas veriyor. Yani bir kanat oyuncusunun e, oraya kadar gelip geri pas vermesinden daha saçma bir şey olamaz.
At çalımı çizgiye in veya e, verkaja gir, ceza sahasının içine sok kendini. Hiçbiri yok bunlardan ve neden hala Rossi inadı? E, yani bilmiyorum, Jorge Jesus'la alakalı e, D V D'leri falan mı var elinde Rossi'nin? Artık ben öyle düşünmeye başladım. Şimdi bana kızanlar olacak ama yani bu kadar e, pozisyonu harcıyor olması ve buna rağmen hala süre alıyor olması, onun yerine e, onun oynadığı yerde oynayabilecek ve katkı verebilecek, tamam Joshua King daha yeni döndü. Fiziksel olarak şu an çok da iyi durumda değil. Yani, e, ligin ilk yarısındaki performansının çok uzağında ama bana kalsa daha da iş, iyi işler yapabilirdi diye düşünüyorum. Batshuayi ile alakalı e, futbolu gerçekten çok özlemiş. Yani hem hızı, hem top tutması, hem attıktan sonra attırmayı istemesi. Yani Valencia'yı düşündüğü birkaç tane pozisyon var. Sonrasında da zaten King'e pası verdi, gol oldu. Yani takım oyununu çok seviyor Batshuayi. Şimdi diyeceğiz ki işte Beşiktaş'ta da e, bir sene önce Beşiktaş'taydı ve bu oyunu nasıl oynayamadı? İnanın ki bilmiyorum. Yani Batshuayi'nin e, biliyorsunuz menajerinin de söylemiş zaten, demiş ki yani gelen tekliflerin tamamını geri çevir. Ben Fenerbahçe'de kalmak istiyorum. Tabii ki de e, yani Fenerbahçe'ye yakın muhabirlerden alacağımız haber doğrultusunda bunun netliğini e, kanıtlayabiliriz. Bekliyoruz ama böyle bir şey söylemiş olması da e, çok güzel bir durum ve umarım kalacaktır diye düşünüyorum. Çünkü oyuna olan katkısı çok önemli. Önde top tutuyor olması çok önemli. Pas oyununa yatkın olması çok önemli ve Batshuayi bunların hepsini yapıyor. Yani döndüğünden beri özellikle şu son birkaç haftadır e, direkt skora etki etmeye çalışıyor olması, rakip kaleyi sürekli zorluyor olmaya çalışması, e, bu gerçekten Batshuayi adına çok önemli iki durum diye düşünüyorum. Ferdi, Ferdi'ye şöyle geleceğim. Ferdi ceza sahasına girmeye başladı. Yani Ferdi'nin bu seneki e, bana göre kariyerinin en iyi sezonunu oynuyor. Çünkü hem fiziksel olarak kendini çok geliştirdi. Tamamen futbola adadı kendini ve artık yapması gereken tek şeyi de yapmaya başladı. Ceza sahasının içine giriyor. Bu Ferdi için çok önemli çünkü gol atıyor olması lazım. Çünkü e, atıyorum iki üç maçta bir şut çekersiniz. Gol olmaz ve e, biraz keyifler kaçabilir o noktada. Ferdi artık ceza sahası içine girmeye başladı. Yani şuralarda gezmeye başladı. Özellikle Fenerbahçe'nin rakip ceza sahasına yığıldığı dakikalarda. Yani kenarda kalıp sadece orta açmayı kovalaması değil, bu şekilde ceza sahasının içine girip gol atmayı e, düşünmesinin gerektiğini düşünüyorum ben. Çünkü Hollanda e, U takımında, yani genç takımlarında genelde zaten on numarada oynuyordu. Fenerbahçe'ye de zaten öyle bir e, mevkinin oyuncusu olarak geldi. Ama baktığınızda bugün Vitor Pereira etkisi böyle bir bek çıktı ortaya ve bunu en iyi şekilde kullanması gerekiyor Fenerbahçe'nin. Yani doğru zamandaki yanlış kişi değil, yanlış zamandaki doğru kişi olmamak da çok önemli. Ferdi adına bunları söyleyebilirim.
Valencia sadece biraz kırgın gibi geldi bana. Ee, şimdi Valencia biraz daha e, zorlayan, doğru zamanda doğru yerde olmaya çalışan. Çünkü bir forvet için bu çok önemlidir. Yani daha doğrusu bir santrafor için bu çok önemli. Doğru zamanda doğru yerde olmak. Ve Valencia bunları hep yapmıştı ama şimdi bakıyorum Valencia'ya. Ee, tabii şimdi Batshuayi döndükten sonra biraz daha kanat forvet gibi oynamaya başladı. Çünkü Batshuayi yokken, King yokken, Serdar Dursun'u da Jesus düşünmüyorken Valencia birinci adam, en öndeki son adam ve e, gol yükünün tamamını o çekiyordu neredeyse. Ve böyle bir durumdan kanat forveti tekrardan geri döndüğünüzde e, kendisi pozisyon hazırlama noktasında biraz eksik kaldığını düşünüyorum. Yani eski e, ligin ilk yarısındaki o fiziksel gücü kuvveti de yok. Yani sezonun sonuna geldik artık ve e, yorgunluklar baş gösterecektir. Bu da çok normaldir. Ama Valencia'yı saha içinde biraz kırgın olarak görüyorum. Bunda sözleşmesinin uzatılmayacak olmasının etkisi mutlaka vardır. Ama dediğim gibi yani bu sene Valencia'nın Fenerbahçe'ye sağlamış olduğu katkı Fenerbahçe için çok önemli. Onun haricinde Crespo kocaman bir soru işareti. Nerede abi bu adam? Neden oynamıyor yani? Ben onu anlamıyorum. Tamam, Arao gerçekten çok iyiydi bu maçta. Ee, çok güzel bir oyun ortaya çıkardı. Bütün topları kesti. Her yerde vardı. Çok basit oynayıp çok doğru işler yaptı ama Crespo neden yok abi? Yani Zajc'ın olduğu bir yerde Crespo'nun olması gerekiyor bana göre. Çünkü ikisi birbirini tamamlayabiliyor. Crespo e, boş alan yaratabiliyor size. Yani bir anda çalım atarak rakip kaleye yüzünü dönerek yani dribbling atabiliyor. Sa- ceza sahası içerisinde gezinebiliyor. Golü koklayan bir adam. Ankaragücü maçında gördük yaptıklarını. Yani Crespo'nun bu kadar e, süresinin, aldığı sürenin düşmüş olması beni çok düşündürüyor açıkçası. Umarım e, herhangi bir ayrılık yaşanmaz Crespo açısından. Çünkü bu takım için gerçekten çok önemli bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Şimdi genel anlamda bu sezon lig bitti bana göre. Yani Galatasaray şampiyon. E, neticede yani hem Ankaragücü'ne yenilip hem de Fenerbahçe'ye yenilmesini ve o şekilde şampiyonluğu kaybetmesini, yani birkaç gün içerisinde bu şekilde şampiyonluk vereceğini düşünmüyorum ben Galatasaray'ın. Bu sezon Ziraat Türkiye Kupası'nı alırsa eğer Fenerbahçe, bir dahaki sezona ders alarak, ders alarak çıkması lazım. Bir, transfer. Şimdi bir dahaki sezon biliyorsunuz finansal fair play yok ve e, yani transfer konusunda çok çok bonkör davranacağını düşünüyorum ben. Başkanın son sezonunda zaten. Yani Jorge Jesus kalır mı kalmaz mı bilmiyorum ki bana göre kalacaktır ama e, şu anki yani kalacaktır derken şundan bahsediyorum. Yani kaldığında e, nasıl olacak? Bütün transferler yine Jesus'a göre yapılacaktır. Ve öyle de olmaya başlandı zaten. Yani Jesus buradayken e, ondan haber e, alınmadan, ondan fikir alınmadan transfer yapılacağını düşünmüyorum. Kendi transferi bitti zaten. Onun haricinde Wilfried Zaha'nın işte menajeri abisi geldi biliyorsunuz, Trabzon maçını izledi. Yani Jesus'un Devre arasından önceki e, o hepimizin övdüğü Fenerbahçe'yi de böyle hayranlıkla izlediğimiz taraflı tarafsız her takımın oyuncularının bile yani tarafsız, taraflı tarafsız bu kadar keyif alarak izlediği Fenerbahçe'de en büyük Jesus etkisi şuydu: rotasyon. Ve o rotasyonu e, devre arasından sonra sağlayamadığını görmüştük. E, bunda da tabii sakatlıkların etkisi oldu. İşte Batshuayi yok, King yok. E, bir ara işte Valencia sakatlandı, gitti geldi. Onun haricinde Arda'yı geç monte ettin sahaya ve bunların çok etkisi vardı. Ve bu durumda böyle bir e, kaçan bir sezonun ardından ben Ali Koç'tan çok ciddi transferler bekliyorum. E, Fenerbahçe ile alakalı yani nereye transfer gerekiyor sizce? Mutlaka yorumlara yazın arkadaşlar. Fenerbahçe ile alakalı benim düşündüklerim bu şekilde. Mutlaka yorum yapın. Siz de beraber oturalım, muhabbet edelim. Yorumlarda buluşalım diyorum arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.